Herkese merhabalar.
Ne oldu?
Yaklaşık 3 saattir buradayım yine. Bütün işleri aradan çıkardım. Şimdi sizlere video çekeyim. Buradan başladık yavrulardan. Biraz önce ayaklanmışlardı. Bunlara da bu arada çok küçük parçalar halinde tavuk veriyorum. Bugün 3. gün oldu.
Gülizar kızım.
Kokuyu aldıkları zaman miyavlıyorlar. Bunlar da hırlıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, normalde hazmedemezler. Çok ufak minik parçalar halinde. Çeyrek kuşbaşı kadar anca yani üçü yiyor.
Nereye bakıyorsun? Uyku mu geliyor? Oğlum.
Uykusu geliyor, uykusu. Edi dışarıdaydı. Şu an için burada yatıyor. Lastik kız yavruların yanında. Birazdan göstereceğim size. Flash tutacağız. O kadar tavuk yedi. Emzirdikten sonra şu an yine atıştırıyor. Pişme suyu var. Kuru mamanın içinde zaten şişmiş, yumuşamış. Burada da biraz daha var. Kapıların önünde de var. 2 tane salam aldım bugün. Bir tane de bütün tavuk aldım. 315 TL tuttu.
Gülizar'ım.
En son buradaki kedilere verdim. Arthur da buradaydı. Akşam içeriye koymuştum. Tavuğunu yedi, gitti. Hemen hemen bütün kedilerin hepsi buradaydı. Bıdık da dahil. Kaç gündür görmüyordum. Bugün gördüm. Neco her zamanki gibi karnını doyurduktan sonra bir parça bırakıyor. Artık hangisi olursa tavuk veya salam, ciğer. Şurada oyun oynuyor. Bazen de buranın altına kaçırıyorlar. Diğer kardeşleri de yediler. Dediğim gibi arkadaşlar, bütün kedilerin hepsi buradaydı. Sadece Bayan Miki ve Çakır aldığımız ekstra gıdalardan yemediler. İlk geldiğim zaman sabah buradalardı. Onlara da ayırdım. Sadece salam ayırdım. Şurada.
Zaten bir de pişme suyu var. Eva da hem salam yedi hem de tavuk yedi. Yavruların yanında. Şu an için odada sadece Eva var. Salsam dışarıya çıkar. Bu bazen geç geliyor. Uzun zamandır buradayım dediğim gibi.
Kızım. Kızım.
Şu an için süt durumu fena değil. Biraz daha idare edebilir yavrular. En alt bölgesindeki memelerde biraz süt toplanmış. Çok az bir şey de ortalarda var. Gülizar'da zaten süt yok. Aa, Fazilet gelmiş. Fazilet'i unutmuşuz. Sarı papatyayı içeriye koyayım. Dışarı çıkmasın. Akşamüstü salacağım. Fazilet'e biraz salam verelim. Oradan videoya devam edelim. Kenan abinin bahçesinden gelen kedi, alttaki kaliko kedisi. Ona bir parça tavuk verdim. Kemiklerini satırla doğradım pişirmeden önce. Piştikten sonra verdim, götürdü. Muhtemelen yavrularının yanına götürdü. Onlar da şimdi büyümüşlerdir. Yiyecek taşıyor yani. Biraz daha pişme suyu koyayım. İçmiş. Gerçi burada varmış. İçerse buradan da içer. Berduş. Çok korkak ya. Oralara biraz salam attım. Az bir şey yemişse yemiştir. Gelmiyor. Ben gittikten sonra gelir. Bu da damın yanında mamalara dadanan kedi vardı ya. Fazilet'in yavrularına. Yiğido, Oscar, Sare, Neco. Oraya gelen kedi yani. Biraz salam verdim, atıştırdı. Daha sonradan devamını getirmedi. Pek sevmiyor sanırım. Pişme suyu verdim. Kuru mama zaten var. Biraz dinleniyor, yatıyor şu an. Vahşi bir kedi arkadaşlar. Kurumuş yarası. Bu kedi de kendi bölgesini sürekli işaretliyor. Oradaki kedilerle kavga ediyor belli ki.
Kızım.
Bu aralar aşırı derecede yağmur yağıyor. Bugün de yağabilir. Bir güneş açıyor, bir çok şiddetli bir şekilde yağmur yağıyor, gök gürüldüyor, şimşek çakıyor. Dolu yağıyor, yağmur yağıyor, her şey yağıyor yani bu aralar. Bak bak bak.
Fazilet. Salamcı Fazilet. Fazilet her şeyi yiyor genelde. Yemediği bir şey var mı? Sanırım yok. Arthur geldi. Onun da her tarafı yara bere, tüyleri dökülmüş. Yine bakın gördü, horozlanmaya çalışıyor. Arthur. Yiğido da geldi. Fazilet'in yavrusu Yiğido. Neco da aynı şekilde. Kardeşler zaten.
Yiğido, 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 Yiğido. Konuşun.
Yiğido. Nereden geliyorsun? Oscar nerede? Yiğido. Gel buraya.
Yiğidoş, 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 Yiğidoş. Geç şöyle bakalım. Yiğido. Bir bak bakalım. Yiğido. Yiğidoş, Yiğidoş, Yiğidoş.
Tatlış. Arthur'un da kaş bölgelerinde biraz kızarıklık var. Kaşıntı var. Boyun bölgelerinde enseye doğru, yani kulak arkalarında tüyler dökülmüş. Arthur da zaten biliyorsunuz rahatsızdı. Şimdilik tavukla ayakta duruyor. Diğer şeylerden yemiyor maalesef. Sadece tavuk veriyorum. Gel bir bakalım gözüne, gel. Gel bakalım gel Arthur. Gözüne ne oldu oğlum? Arthur. Biraz daha tavuk suyu koyayım tabaklara. İçeriden devam edelim. Bu da bakın bekliyor. Maalesef yok yani, yavrularına taşıyacak kadar elimizde tavuk zaten kalmadı. Salam var. Salamı da götürmüyor. Kendisi de yemiyor. Bakalım ne durumdalar. Yavrular ve Eva.
Evoş. Bu arada bebekler görünmüyor. Kucağımdalar. Ha, arkadalarmış bu arada. Annesinin kucağında değiller. Her ikisi de en arkada, arka bacakların yanında duruyorlar.
Kız niye kucağına almıyorsun sen onları? Minik bir parça tavuk bırakmış. Maması var. Akşam yine salacağım. Dün ilk kez ben Eva'yı saldım. Birkaç saat bekledim de hatta. Geldikten sonra öyle çıktım yani. Biraz da bekletti beni. Gülizar. Hep süt kokusu geliyor Gülizar. Zıpırlar yatıyorlar. Oyun vakti çok yaramazlar. Ya inanılmaz tüy oluyor, her gün temizliyorum.
Kızım. Seni dışlamış kızım.
Asıl anne yavruların yanında değil. Görüyor musun Gülizar'ı? Nasıl sahiplenmiş? Vur kafasına al ekmeğini. Sakin yani, sessiz. Gülizar geçen de öyle yapmıştı. Bundan bir yıl önce. Kendi yavruları yine ölmüştü. Şu gördüğünüz Ediş. Bir de şey vardı. Büdü vardı. Büdü bir aylıkken öldü. Bir adım attı. Miyavlayıp kafayı yapıştırdı. Yine yatıyor. Gülizar Edi'ye de süt annelik yaptı.
Değil mi kızım? Gülizar.
Uzun bir süre durdular Edi'nin başında. O zamanlar tam şu köşede yatıyorlardı. Edi kartonda durmuyordu. Artık çıkmaya başlamıştı. Çok erken de çıkmışlardı. Diğer kardeşi ölünce Edi tek kaldı. Gülizar ve Sarı Papatya tam şu bölgede genelde emziriyorlardı, oyun oynuyorlardı. Bir dönemde Bayan Miki burada kaldı. Tek bir yavrusu vardı. Onunla birlikte Edi de onun yavrusuyla oyun oynuyordu. Aynı zamanda Bayan Miki de Edi ile de ilgileniyordu. Yavrusuyla da ilgileniyordu. Edi'nin gerçek annesi dışında iki tane de üvey annesi olmuş oldu.
Kız ne yapıyorsun? Pişt. Lastik gel. Lastik, lastik, lastik. Dur kızım dur.
Lastiğim. Sonra çıkacaksınız kızım. Ben eve gideceğim daha. Kim bekler sizi? Yoruldum, mahvoldum.
Yokuş aşağı, yokuş yukarı gidip geliyorum. Daha sonradan burada pişirmesi, kedileri kontrol altına alması bayağı bir zaman geçiyor arkadaşlar. Ben artık yani son aşamaya geldim. Şimdi videoyu bu saate bıraktım. Şimdi de çıkmak istiyor. Merhem süreceğim. Daha sonradan dışarıya çıksın. Akşamüstü geleceğim zaten. Buradaki kedileri de salacağım. Biraz gezsinler, hava alsınlar. Mama kumbaramızın linki videomuzun açıklamalar bölümünde. Destek olmak istiyorsanız bilginiz olsun arkadaşlar. Kuru mamamız da yavaş yavaş azalıyor çünkü. Bu arada hep unutuyorum söylemeyi. Uzun zamandır kıtık kız da gelmiyor. Göremiyorum. O da zaten doğum yapmıştı. Doğumdan önce de buraya geliyordu, besleniyordu sabahları. Oğlum eşek gibi böğürüyorsun ya. Anırıyor musun, böğürüyor musun? Arthur! Bırakmıyorsun bir video çekelim ya. Konuşmamı etkiliyor çünkü. Konuştuğumuz kelimeler, sözler eksik kalıyor. Tam o arada böğürüyor. Salayım mı seni? Ama bekleyeceksin. Biraz bekleyeceksin. Gözüne merhem süreceğim. Dur. Zavallı görünmüyor. Bilemiyorum artık bir şey mi oldu? Zaten kendisi mi gelmiyor? Biraz daha zamana ihtiyacımız olacak ama enteresan yani. Normalde her gün kesin yani geliyordu. Emziren bir kedi. İlginç. Belki de 2 hafta oldu yani. Hiç görmüyorum. Kıtık kızı. Çok da sevimli, tatlıydı. Sonradan buraya gelen, beslenen bir kediydi. Yani bunlar gibi değildi. Maalesef uzun zamandır görmüyorum. Umarım o da sarı olan gibi bir şekilde gelir. Karşımıza çıkar. O zaten bugün yedi, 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 doymadı. Sabah 2 yemek kaşığı yoğurt verdim. Balkondaydı. Salam yedi, tavuk yedi, kuru mama yedi, pişme suyu içti. Tam videoya başlamadan 5 dakika önce buradaydı. Peşimden ayrılmıyor. Gitmiş.
Senin gözüne bakacağım Arthur.
Sulanmış hep bak, eşek herif. Dışarı salınca da kavga ediyorsun. Bak mikrop kapmış.
Oğlum. Aşkım. Arthur'um. Oğlum.
Kıtık kızdan bahsettik. Şans işte, görüyorsunuz. Geldi.
Miki. Tamam kızım, rahat dur, vereceğim. Kıtı kız, kıtı kız, kıtı kız, kıtı kız. Miki, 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 Miki. Heyecan yapma kızım, heyecanlanma kızım. Miki. Tam salam vereceğim. Pişme suyu vereceğim.
Gelmedin, kalmadı sana. Kaç gündür bu da doğru düzgün bir şey yemiyor ekstra şeylerden.
Kıtı kız, kıtı kız.
Çakır da geldi. Çakır'ı da aradan çıkaralım. Smoking yemiş miydi? Ortalığı ayağa kaldırıyor. Burada mıydı bu? Smoking. Smoking'le Bayan Miki aynı huydalar. Birebir aynı sesleri çıkarıyorlar.
Miki, Miki, Miki. <laughs> Tamam vereceğim, vereceğim. Kızım vereceğim, vereceğim. Çakır, Çakır.
Çakır pişme suyu da çok seviyor. Sıkıntı yok. Fazla yemese de olur. Salamdan zaten bölüştüreceğim.
Miki, Miki, Miki.
Biraz da Çakır yesin, tadına baksın. Seviyor salam. Arada mecburen alıyoruz. Günü geçiştirmek için. Bazen yani. Her zaman değil tabi.
Kızım sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Miki, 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 Miki.
Çok komik ya. Miki. Biraz önce bahsettiğim kedi buydu işte. Ediye zamanında az bir şey de olsa dadılık yapan, kendi yavrusuyla birlikte bir 15-20 gün buradaki odada kilitli kaldılar.
Miki, Miki, Miki. Miki, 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 Miki. Hadi kızım bir tane daha vereyim sana. Heh, sen çok acıkmışsın kızım.
O zaman bunları da sana vereyim. Kıtı kıza vermeyelim. Kıtı kız zaten bunu yiyene kadar akşam olur. İki tane yesene, yemesene.
Heh, bunlar da şey.
Çakır'la kıtı kıza pişme suyu vereceğim.
Miki. Hadi kızım hadi. Ye, bitir.
Yavrular ne yapıyorlar? Kim bilir nerede doğum yaptı? Neredeler yavruları? Muhtemelen yaşıyorlardır, hayattalardır. Getirebilir ileride.
Hadi kızım hadi. Hadi ye, hadi. Miki, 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 Miki. Ya bağıracağına yesene. Miki. Kızım ne oldu? Sen de çok bağır. Elimi tırmalayacaksın, başka bir şey değil.
Ya sen ne dengesiz bir kedisin.
Kızım senin kafanda mı var?
Sen kafayı sıyırmışsın Miki. Ekstra şeylerin hepsi tükendi. İki büyük boy salam vardı. Bir tane de bütün tavuk haşladım. Şimdi pişme suyu vereceğim. Pişme suyu içsin. Kızım sen neredeydin? Kıtım.
Kıtık kız. Sen neredeydin kıtık? Kaç gündür sen neredeydin kızım? Kim sana bakıyordu? Kim seni besledi? Kızım. Kıtım. Güzel yüzlü. Şeker.
Hilmi de geldi.
Hilmiş gel, Hilmiş gel.
Pişme suyunu Hilmi de seviyor. Hilmi'ye de verelim. Diğer kedilerin hepsi dediğim gibi buradalardı. Sadece Fazilet'i unutmuşuz, es geçmişiz. Fazilet zaten geldi biraz önce. Şu an burada olmayan kedileri sayarsam görmediğiniz, videoda olmayan, herhalde bir iki dakika boyunca düşüne düşüne saymam gerekecek. Bir hayli kedi var çünkü. Bitmez yani saymakla. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.